God of War, God of War. <laughs> Bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim dostlar. Bu açılışı en son Elden Ring'de yapmıştım, Elden Ring diye. Şimdi de sıra God of War'un yeni oyunu God of War Ragnarok'ta. Bu oyunu dört yıldır bekliyoruz. Hep birlikte şimdi yepyeni seriye başlayalım. Ne diyor bakalım. Ee, ne diyor, ne diyor? Evet, rehberlik kurulundan başlayalım. Her şey Türkçe, İngilizce, altyazımız açık tabii ki. Bunları geçtik, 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 geçtik. Erişilebilirlik ayarları. Bunlarla ilgili bir şey yok. Geçiyoruz. Görüntü kalibrasyonu. H D R'ı. Yok, H D R'da elli, elli olsun. Grafik modu performans mı, kalite mi? Tabii ki performans olsun şu an için. Evet, zaten kulaklığımız var. Ses dengeli olsun hadi. Kurulumu tamamla. Sony Interactive sunar. God of War Ragnarok sizlerle. Bu arada videomuz dört K kalitesinde olacaktır. Seçeneklerden eğer internet hızınız uygunsa ve şartlarınız varsa dört K olarak izlemeyi sakın unutmayın. Heavy T V'de Ragnarok efsanesi başlasın. Ayarlarımızı zaten yapmıştık ama bir şey var mı diye gene bir bakalım. Tamam. Altyazılar. Bunları geçtik. Evet. Önceki God of War'u da kanalımızda oynamıştık ama bir özetini inceleyelim dostlar.
The boy's mother is dead.
She wanted us to spread her ashes on the highest peak in all the realms.
The gods of these realms don't take kindly to outsiders, trust me.
You are God.
Leader of the Vanir, once, yes, but no longer.
Freya'nın oğlu Baldur bizle savaşmıştı ilk oyunda.
There's only one person alive who can get you where you need to go. First, you need to cut off my head. Odin's eye is on you, brother. Especially now that you've taken to killing his kin.
When I came to these shores, I chose to live as a man. But the truth is, I was born a god, and so were you.
We can do whatever we want.
Atreus tanrı olduğunu öğrenmişti.
There are consequences to killing a god!
Mother.
No, back off, Kratos. This has nothing to do.
Muhteşem boss savaşları yapmıştık ilk oyunda.
No, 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 my boy! My dear sweet boy!
Ve Freya'nın oğlu Baldur'u öldürmüştük.
It's Mother. Look, she was a giant. I'm a giant. I guess there's just one thing I don't understand.
Atreus'un annesinin bir dev olduğunu, yani aslında Atreus'un da dev olduğunu öğrenmiştik.
Giants called me Loki?
Question for another day.
Bu arada devlerin özelliği de geleceği görmeleriydi. Yani Atreus da geleceği görüyor demek oluyor bu. Hadi bakalım başlayalım. Başlarken de ufak bir hatırlatma yapayım dostlar. Heavy T V kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu oyun, bu müthiş oyun hakkındaki yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Ayrıca Discord sunu, e, sunucumuz da açıklama bölümünde var. Oradan da gelin buyurun bu oyunu tartışalım, görüşelim, e, görüş alışverişinde bulunalım. Haydi bakalım. Dengeli bir çatışma olsun. Kahvenizi alın abi. Koyun yanınıza, mis gibi bir oyun serimize başlayalım. Kratos sanki üzgün, güçsüz gibi. DualSense tetikleri başladı bak. Titreşimleri daha doğrusu. PlayStation beş kulaklığında da üç D ses teknolojisi var. Onu da unutmayın sakın. Atreus geldi. Atreus olduğunu fragmandan biliyoruz tabii ki.
Hungry?
Sese bak sese, ne kadar kalınlaşmış. <laughs> Bizim Atreus büyümüş, ergen olmuş.
What's next?
Home. The storm is getting worse.
I'll get them ready.
Abi çok heyecanlıyız, çok. Durdurun bu heyecanımı. <laughs> Geyiğimizi de alalım. Baltamız sırtımızda. <clears throat> İpi çektiği zaman bile çektiği buradan anlaşılıyor ha. Gene bizim Kratos Kratos'unu yapıyor. Hmm, hmm. <laughs> Yeniden ne gidiyor?
Ready?
Hazır mısın bakalım? Haydi. Yolculuğumuz başlasın. Uhu. He, sadece hmm, siliyormuşuz.
I hope Fenrir got some sleep. Maybe he'll be ready to eat when we get home.
He is quite sick in chase.
Fimbulvetrin pençesinde.
I know, but he was a little better yesterday. Until he wasn't. If he keeps eating, I'm not giving up on him.
Haydi kurtlar haydi.
Hear that?
Yes.
Doğanlar geliyor.
Is it her?
Aha.
It is her. The state is not far. Get ready!
Aha Freya. İlk oyundaki baş düşmanımız. Bırak lan.
She wouldn't give up that easy, would she?
She never does. Stay alert.
Çabuk çabuk çabuk.
There she is! Look! Father!
Bırak. Bırak beni.
Let go of him! Oh! Got you!
Çabuk çabuk.
We've got to get away from her!
I'm trying!
Heyecanlı başladı oyun. Hadi.
Up there! What's she? Look out!
Hayır.
The trees! They're coming down! That was too close.
Ucuz yırttık evet.
She's coming around again!
Lan yine mi geliyor?
I do not wish to fight you!
Bırak.
I'm losing my grip here!
Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol.
Oh, Father!
I have you!
Canı bayağı azaldı ha.
Hold tight! Protection stave is near!
Rün kıtası. Koş koş. Kürküm gitti lan.
Oh no!
Sırtımdaki.
Freya, we're not your enemy!
Aa. Hadi. Hadi.
Please don't make me do this!
Yaraladık onu ama. Ne yapıyorsun lan? Baş düşmanımız oldu ya. Çabuk çabuk çığ geliyor.
We're through for Stave. We made it.
Huu. Rün kasasını açtık. Başardık.
Let us go home.
It's Becky. Svana. Up.
Huu, hızlı başladık.
I'm sorry I couldn't take the shot.
I did not wish you to.
I keep hoping she'll let it go. You saved her life.
I killed her son. There is no letting that go.
İlk oyunda muazzam işleri başardık.
Yeah.
Bizce muazzam tabii. Freya'ya göre onun oğlunu öldürdük.
I guess killing Baldur really did bring on Fimbulwinter. Never stopped snowing after that day. Think it's ever gonna get better?
Someday.
Bu neydi lan? Orada bir yer vardı.
The worst is still ahead of us. We must be strong.
Geride bir yer vardı, dur. Oraya bakacağız.
I got it.
Gençler gelin bakalım.
Bakamayacağız. Kapıyı kapattı, kapattı çünkü.
I will get the deer.
<laughs>
Go on, girls.
Geyikleri kurtlara vermişiz. Kendimiz için değilmiş o. Atreus büyüdü. Boy demiyor artık bak. Evet. Oo, bu tekme. Bu ne? Dur bakalım bir kontrollere bir bakalım. Kalkan vuruyor. Ha, bu olayları böyle yapıyor. Evet. Burada bir şey var mı? Hemen bir sağa sola bakalım abi. Kratos'un kontrollerini özlemişiz ya. Şimdi.
I don't hear him. He always says hello.
Atreus.
Fenrir! You okay, boy?
Tamamdır. Bir burası var, bir de burası var. Aynı yere gidiyor. Hmm, sağa sola bakmıyor. Hmm. Evimize gelmişiz bak. Home. Fenrir.
It's okay, boy. You're okay. I know. I missed you too. Where's your food? Still hungry? Come on, boy. You need to eat. Eat. What? Too big? There you go. Good boy.
Hmm, çıkardı mı?
Atreus, the time draws near. You must prepare yourself.
Artık Atreus diyor bak. Boy demiyor. Artık boy büyüdü.
For what? He's still eating. He wants to live.
He is dying.
You're a good boy. A brave boy. Fast and strong. But you can rest now. Okay? I'll be okay. You can let go now. You have to let go.
Laf dinliyor.
Sofna. Afra.
Nerede acaba?
Etsu. Sofna. Hethon.
Hesan.
Sofna.
Sofna. Bilmiyoruz acaba ne diyor.
Sofna.
Aa, gözlere gitti lan.
Sofna.
Ruhunu teslim etti.
Come. We train.
Al okunu. Al. Talim yapmaya gideceğiz hadi.
What? No. It's the middle of the night.
Night does not stop our enemies.
<laughs> İyi cevap.
Why? What for? Training is all we ever do, ever. It's not enough. We can't hide forever.
Nasıl bak oğlu, nasıl bak babasına karşı geliyor.
We do not hide. We prepare for a fight for which we are not ready. Go.
Time is running out. The prophecies say Fimbulwinter leads to Ragnarok. War is coming. Whatever Loki's supposed to be doing, he's supposed to be doing it now. My story doesn't end hiding in these woods. I should be out there, finding out who I am, who Loki is.
I will not allow you to pick a fight with gods.
I don't want to fight anyone. I just want answers.
And if those answers lead to war with Asgard,
Maybe that's what Mother wanted.
we do not know what Mother wanted.
Looks like we never will.
Look, can I have a moment alone with Fenrir before I bury him?
Pekala. Ne yazıyor orada? Fenrir mi? Herhalde Fenrir yazıyor. Oo, bizim adam. Mimir, ne haber?
Well, I recognize that dour expression anywhere. Care to tell me what went wrong?
The wolf is gone.
Oh, no. Not Fenrir. How's the lad taking it?
Fenrir. Fenrir değil, Fenrir.
He goes to bury him.
Oh, damn it. All right, brother. Good night, then.
Oğlu için üzülüyor ya. O öfkeli Kratos birazcık dinginlenmiş bak. O öfke Atreus'a geçmiş sanki. Evet. Tanrılar da uyur. Kratos da uyur. <laughs> Bu kim lan? Ne oldu?
Kratos?
Grafiklere bak lan, muazzam. Aa! Eşimiz. Atreus'un annesi.
Are you joining me?
Aa, ilk defa gördük. Şu an rüyada mıyız?
Faye,
Are you ready?
Hey. Gel bakalım. Allah Allah.
You walk as though Ymir himself sits atop your shoulders.
this is your hunt. I will follow.
Very well, Grumbles.
Homurtucu. <laughs> Nasıl çevirmişler?
Fresh kill. At least it didn't suffer.
Hmm.
Burası sanki şeydeki ilk yer değil mi ya? God of War birdeki yer, orman değil mi?
Am I to decipher your conjure?
Evet. Şurada hatta bizim evimiz var arkada bir yerde.
Only your thoughts.
We hunt a predator.
A wolf, yes.
Predators kill. It is the natural order of things.
Your words are misguided.
Burası God of War birdeki yerlerden birisi. Oo.
Approach slowly. It's okay, little one. We want to help. Don't we? No, no, don't! <sighs> Come on.
Kaçırttık onu.
The sick wolf we found beyond our stave. He found his way inside. As I said he would. We should have acted.
It was not our concern. Now it is.
A problem doesn't have to reach our doorstep for it to be our responsibility. If we have the power to limit the harm it could cause, we should act.
Grafikler yağ gibi lan akıyor.
Who are we to hide and do nothing?
We are not hiding.
Az önce Atreus'a söylediğimiz söz. Kurt da gitti.
Gonna make me pick that one up?
<laughs> Ben yaparım canım.
Hmm. Good boy.
Boy mu olduk lan biz? <laughs> Nereye gittin lan bir anda?
This way.
Faye.
Nereye kayboldun lan?
Faye.
Şey kayboldu.
Faye. Faye!
Time is running out, my love, and there is much to do.
Brother?
Rüya, gö- rüya görmüşüz lan. Gerçek gibi bir rüyaydı.
Where is Atreus?
Hence my bellowing. He never came back from burying the wolf. It's been some time.
He cannot be far.
Neredesin? Evet. Atreus'un izini süreceğiz. Evet. Mimir'den başlayalım bakalım. Evet. Atreus kurdu gömmeye gitti ama dönmedi. Çimi çimi yiyor. İzini süreceğim. Hmm. Şimdi külliyata bir bakalım. Bak külliyat, külliyat burada. Bir kere Faye kimmiş bak. Şöyle bir okuyalım abi. Bunlar bir önceki oyundan da alıntılar yaparak bize tüm külliyatı açıklıyor. Atreus'un bazı huyları ona çekmiş diyor. Zaten onun oğlu. Atreus ne oldum değil, ne olacağım diyor. <laughs> Evet. Fenrir. Sağlığı epeydir kötüye gidiyordu. Atreus bu hayvanı çok seviyor ve ölüyor oluşunu kabul etmek istemiyor. Evet, bunlar diğer kızağı çeken kurtlar. Yakın zamanda Dokuzlar Gölü'nde konuşlanmış yağmacıların elinden bir kurt sürüsü kurtardık. Bunlarmış onlar. Ve Mimir. Jotunheim'dan döndüğümüzden beri bizde kalıyormuş. Biliyorsunuz onun kafasını kesmiştik. Hatta özette de e, onu e, izlemiştik. Evet. Düşmanlar. Freya var. Bizi takip bırakmıyor. İntikam alacak. Baldur öldürdüğüme pişman değilmiş be Kratos. Evet. Bunlar da e, o sahnede e, ilk sahnede özeti vardı. Thor'un oğulları Magni ve Modi.
Evet. İkisi, bu Thor'un oğullarını öldürdüğümüz için e, büyük ihtimal Thor'un gazabı bizim üzerimize olacaktır. Evet, böylece bir, bir külliyata bir baktık. Haritamız burada. Görevimiz de burada. Hiç oraya bakmayalım. Evet, bunlar özelliklerimiz. Bunlara daha sonra bakacağız. Zırhlarımız ve silahlarımız. Evet dostlar, ilk görevimize yani Atreus'u bulma yolunda ilerleyeceğiz. Ama burada bir ara verelim şimdi. Diğer bölümde yani ikinci bölümde Atreus'un peşine düşeceğiz. Umarım Ragnarok serimizi beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız da bir kere beğen butonuna tıklamayı ve Heavy T V kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimi de açın ki yepyeni bölümlerden haberdar olun arkadaşlar. God of War Ragnarok'un ikinci bölümünde tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın. Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.